Ben niye bu yere gelmiştim ya? Unuttum. Neyse, şu kutunun içinde ne var bir bakayım. Aha, kazma. Hemen şunu biraz değiştireyim. Ben de alayım. Lan. Abicim, benimkine hiçbir şey koymamışsın, unutmuşsun. Tamam, dur bir saniye. Heh, koydum. Tamam. Ancak ben de açmalıyım. Ha. Abicim, ne yapıyorsun sen ya? Dur bir saniye. Heh. Seninkinde de kılıç var. Oy. Eline sağlık abi. Benim neyim var la? <clears throat> Ana. Gözüm vuruyor. Gel lan. Aa. Geber lan. Geber. Geber. Lan ne yapıyorsunuz? İyi, ben de o zaman diğerine dalayım. Hua. Gel lan. Asıl sen gel. Hua. Öyle kolay kolay sanma. O zaman yine bir kişi geliyor. Tamam. Bu silah, bu elleriyle kapışacakmış. Hua. Oh. Oh. Şunu at. Çok bana balta lazım. Hem de balta taşıyorum ben. Ne? Lan niye ilk başta söylemedin? Sana silah vermezdim ki ben. Vereceksin. Arkadaşlar pardon. Hadi bazen şey gelebiliyor reklam. İnternet kapattım ama gelebiliyor. Zaten çok az. Heh. Aa, benim kolum kırıldı. Yok, kırılmamış ya, pardon. Wow. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Gel oğlum gel. <clears throat> Oh. <clears throat> Kazandım. Uy. Hop.
Pardon. Tebrikler. Kazandım. Ödül yok mu? Var var. Ben iPhone Pro Max istiyorum. Al sana iPhone Pro Max. Uy, çok teşekkür ederim abi. Çok teşekkür ederim abim abim. Seni çok seviyorum artık. Bize misafirliğe gelebilirsin abim. Abi seni hemen kendi telefonuma ekliyorum. Vah, hah, ekledim. Şimdi cebime koyayım. Çok teşekkür ederim abi. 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 Rica ederim. Sen şimdi ışınlıyorum. Evet, ışınlandım. Neyse. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın.